Bizim bölgemiz çok strateji mühim bir bölge. Çok güzel bir bölge. Hep alemin gözü kendi. DAEŞ, IŞİD, rejim, PKK, bunların hepsi bizim dağda gözleri. Biz kimden yardım isteyecek? Bir Allah'tan, bir de Türkiye'den. Bu yardım bize Türkiye'den gelmezse biz nerede kalacak? Biz yardım gelemeye başladığından başladılar birbirine çamur atmaya, taş atmaya. Biz Adana'nın, Anadolu'nun Türklerindenik, Adana'nın civarının Türklerindenik, Tokat'ın Türklerindenik. Biz ta Sultan Selim'in günü beri bu mantıkadayık. Biz Osmanlı torunuyuk. Bu yardımlar bize gelmezse bizi IŞİD bitirikti. Biz IŞİD yanımıza geldiği zaman savaş yaptık. 15 tane şehit, 40-50 tane de yaralı verdik. Hatta IŞİD bizim dağımızdan çıktı. Bize o yardımlar gelmezse hindiye bizim dağımız IŞİD'in elindedir. Av rejimin elindedir. Bu yardımlar geldi, ayak başı dineldik. Bu yardımlar da gelmezse de bize Türkiye'den, Türkiye Türkmenlerin %80'i yoktur hindiye kadar. Türkmen dağında da köylerinde de taş taşın üzerine kalmayaktı. Hepsi bitikti, yerden beraber yapıktı. Hindiye kadar da uçaktan, tanktan, toptan, füzeden günde Allah'ın günü bizi gelip 10 daha 20 daha uçak vuru, top tankta günde 100 tane 150 tane mermi atar her gün. Bizim evlerimiz, camilerimiz, okullarımız, yollarımız hep harap etti kendileri. Ormanlarımızı yaktı, bahçelerimizi yaktı. Hindiye kadar %70 Türkmen evlerinde var, köylerde oturulmaz. Türkmenlerden terör olmaz. Türkmen şerefine, malına, mülküne, torpağına koruyor. Biz kocamış, çocukmuş, kadınmış ona silah çekmek. Bize kimse silah çekmese biz ona silah çekmek. Biz şerefimize koruyor. Allah çok razı olsun, fazladan razı olsun. Biz de çok Türklere borçluyuz. Allah razı olsun başkandan da, Recep Tayyip Erdoğan'dan da, Ahmet Davutoğlu'ndan da, tüm Türk milletinden de, hep Türklerden de Allah razı olsun. Allah ziyade ziyade versin kendilere. Biz Türklere borçluyuz kıyamete kadar. Türkiye bizim kanımızda. Göğsümüz ay, kalbimiz yıldız.